Oradan var isteyelim.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk aramızdan ayrılışının 76. yıl dönümünde Ege Üniversitesi Rektörlüğü bahçesinde düzenlenen törenle anıldı. Törende Mustafa Kemal Atatürk'ün rektörlük bahçesinde bulunan büstüne Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Atilla Silkü tarafından çelenk sunuldu. Senato üyeleri, akademik ve idari çalışanların katıldığı törende konuşan Profesör Doktor Atilla Silkü, Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olmasının yanında gerçekleştirdiği reformlarla aynı zamanda bir ulusal kahraman olduğunu söyledi. Atatürk'ün hukuk, siyaset, eğitim ve toplum yaşamında kazandırdığı değerler ve Cumhuriyet'in devrimleriyle bugüne geliş sürecinde gerçekleştirdiği kazanımların önemine değinen Profesör Doktor Silkü, yaşanan mücadele sonucunda gelinen bu noktada Türkiye Cumhuriyeti'ni bizlere bıraktığı bu emaneti saygıyla koruyacağımız sözünü bir kez daha yineliyoruz diye konuştu.
Mustafa Kemal Atatürk insan kimliğiyle bugün sevgi ve saygıyla andığımız bir lider olmasının ötesinde aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, milli mücadelenin bağımsız lideri ve Türkiye'nin istiklalini kazanmasında verdiği çabayla, yaptığı reformlarla bizi bugünlere taşıyan bir ulusal kahraman aynı zamanda.